Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere LoRa kablosuz haberleşme ilk adım videosunu hazırladım. Bunun için N11'de satışa sunmuş olduğumuz LoRa başlangıç setiyle anlatacağım. Bu seti neden hazırladık? Kablosuz haberleşme sistemlerine merak salmış ancak nereden nasıl başlayacağını bilmeyen, hangi ürünleri tam olarak alması gerektiğini bilmeyenler arkadaşlar için bir set hazırladım. Bu setin içerisinde bir ilk uygulamanızı yapmanız için gerekli bütün malzemeler bulunmaktadır. Dilerseniz bir kutu açılışı yapalım. Küçük bir hediyemiz var açılışta. Şurada ben önceden jelatinlerinden ayırmıştım zaten. Genel anlamda kutumuz bu şekilde. Bir başlangıç seti için bütün malzemeler var. Dilerseniz kutu içerisindeki malzemeleri ayır çıkartalım tek tek. Burada USB parametre ayarlamaları için LoRa USB stick, 2 adet Arduino Nano, LoRa modülümüz, kendi hazırlamış olduğumuz hazır PCB'lerimiz bulunmakta. 2 anten de bulunmakta. Kutunun içerisinden çıkan ürünlerimiz bu şekilde. 2 tane LoRa modülü, 2 tane anten, 2 tane PCB. Bir de LoRa modüllerini ayarlayabilmemiz için USB stick bulunmakta. Şimdi öncelikle USB stick'ten başlayalım. USB stick'in üzerinde çeşitli jumperlarımız bulunmakta. Bu jumperlar ilk aldığınızda çıkartmanız lazım. Şu konuma getirmeniz lazım. Üstündeki bütün jumperları çıkarttığınızda sadece şu jumper kalıyor. Diğerlerini çıkartıyoruz. Sonrasında LoRa modülümüzü alıp şu yönde takmamız gerekiyor. Zaten 7 tane pini var. Şu şekilde taktıktan sonra artık LoRa modülümüzü bilgisayara takabilirsiniz. Bilgisayara takıp biraz sonra size web sitesi üzerinden de linkleri de paylaşacağım. Adres üzerinden RF Setting programını kurup LoRa modülünüzün parametre ayarlarını değiştirmeniz lazım. Neden parametre ayarlarını değiştirmemiz lazım? Bildiğiniz üzere çeşitli ağımız üzerine çeşitli LoRa modülleri olabilir. Birbirlerine karışmamaları için hepsine bir adres tanımlamamız lazım. İşte 1 numaralı adres, 2 numaralı adres, böyle bu şekilde ayarlamamız lazım. Bu adres tanımlaması sayesinde biz istediğimiz noktaya veri yollayabiliyoruz. İstediğimiz noktada sadece veri alabiliyoruz. İşte frekansımızı falan ayarlayaraktan diğer frekanslardan, dışarılardan veri gelmesini de engelleyebiliriz. LoRa modülümüzü parametrelerini USB stick üzerinden verdikten sonra şuradaki sarı plastiği çıkartıyoruz ve antenimizi takıyoruz. Bu antenimiz 4 dBi'lik bir anten. Oldukça kuvvetli. Piyasadaki en iyi antenlerden birisidir. Bunu zaten LoRa modülünü üreten firmanın orijinal antenidir. Oldukça uzun ve kaliteli bir malzemesi var.
Burada da kendi üretmiş olduğumuz PCB'lerimiz bulunmakta. Bu PCB'lerin şurasına Arduino Nano'yu, şuraya da LoRa modülünü takıyoruz. Burasında bir destek noktası yaptım. LoRa modülü çok eğilmesin diye. Anten çünkü ağırlık veriyor ve biraz aşağıya eğim veriyor. Bunu engellemek için şöyle bir destek noktası oluşturdum. LoRa modülümüzün parametre ayarlarını girdikten sonra şu şekilde PCB'ye taktığımızda şurada Arduino Nano'muzu takarsak bizim sistemimiz çalışır halde gelecek. Şurada bir AUX ışığı var. Buraya bir LED lambası takmışız. Bu LED lambası veri gelip gittiğinde yanıp sönüyor. Bize ve sistemin çalışıp çalışmadığı hakkında detaylı bilgi vermektedir. Şimdi dilerseniz yazılım ve kod kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yazımıza fixaj.com son yazılar kısmına ulaşabilirsiniz. Şurada LoRa başlangıç seti yazımızın içerisine giriyoruz. Şimdi yazımıza başlayalım arkadaşlar. LoRa teknolojisi nedir diye başladık. LoRa teknolojisi uzak mesafelere düşük enerji tüketimi ile veri aktarımını sağlıyor. Yani bu mevcut sistemlerimiz kızılötesi, Bluetooth, Wi-Fi ve 4G'nin yanında bu da LoRa yeni bir teknoloji. 2018 yılında Fransız Stentec firması tarafından geliştirildi. Şimdi Amerikan ortaklığıyla beraber dünya çapında çok hızlı bir şekilde yaygınlaşmaya başladı. Yani mümkün mertebe siz de bu treni kaçırmadan kendinizi bu konuda geliştirmenizi tavsiye ederim. Gerekli malzemeler arkadaşlar yeni başlayacağı için karışıklık olmamaları için ben bir set hazırladım. İlk uygulamayı yapabilmemiz için, yani iki noktayı birbiriyle kablosuz haberleştirme yapabilmemiz için gerekli ürünleri bir set haline getirdim. N11 mağazamız üzerinden alabilirsiniz. Az evvel de bahsettiğim üzere ilk başta USB stick'ten başlıyoruz. Üstündeki bütün jumper'ları çıkartıyoruz. Burada bazen RX, TX üzerindeki jumper takılı kalıp arkadaşlardan soru geliyor. Cihaz çalışmadı, cihaz modül görmedi diye falan. Bütün jumper'ları çıkartıyoruz. Sadece şu besleme üstündeki jumper kalacak. Bunun üzerine bizim şu indirme sayfamızdaki RF Setting uygulamamızı indirmeniz gerekiyor. Bu indirme sayfasında RF Setting'i şu an 4.0 var. Oradan alıp indirebilirsiniz. Şimdi RF Settings direkt zaten exe uygulaması. Açtığımızda size şu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada İngilizce seçeneğini seçin. İlk açılışta Çince açılıyor. İngilizce seçeneği seçtikten sonra şurada Close Port yazan kısımda Open Port yazıyor. Burada seçili hangi USB porta bağlamışsanız onu seçip burada portu açtığınızda Get Parameters yapıyorsunuz. Ve LoRa üzerindeki default ayarları getiriyorsunuz. Ben burada sadece iki yeri değiştirdim. Bir Fixed modu enable ettim. Bir de adresi 63 yaptım. Bu merkez noktası. Bir de uzak mesafedeki haberleşmeye sağlayacağım LoRa modülünün adres ve diğer parametre bilgileri var. Burada da yine Fixed modu enable ettim. Adresi 44 yaptım. Bu ayarları yaptıktan sonra set dediğinizde zaten cihaza otomatik yüklüyor. Hatta sonra close port deyip sonra tekrar uygulama yapıp get parameters yapıp o verdiğiniz ayarın gidip gitmediğini çok rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Fixed modu burada neden enable ediyoruz? Çünkü fixed mod noktadan noktaya veri yolluyor. Eğer bunu disable ederseniz bu arabalardaki radyo gibi Genel bir yayın olacak. Yani mesela diyelim ki siz 100.0 Power FM'i açtınız. Bütün herkese aynı Power FM'in verisi gidiyor. Ama siz böyle bir şey yapmıyorsunuz. Biz cep telefonu gibi noktadan noktaya haberleşme yapıyoruz. O yüzden Fixed modu enable ediyoruz. Bu iki değeri değiştirdikten sonra adres ve Fixed modu enable ve adresi girdikten sonra LoRa modülleriyle işimiz bitiyor. Artık PCB'miz üzerine takıp işlemlerimize başlayabiliriz. Bu bir başlangıç videosu olduğu için Arduino programı nasıl kurulur onu bilmeyen arkadaşlar da olabilir. Onun için indirme linkini buraya koydum. Bu linke tıkladığınızda şu şekilde bir sayfa açılıyor. Şurada siz bilgisayardaki sisteminize göre uygun olanı seçiyorsunuz. Genelde Windows 7 ve üstünüdür zaten. Bunu seçtikten sonra size şu sayfa karşılıyor. Burada isterseniz bağış da yapabilirsiniz ama direkt just download deyip uygulamayı ücretsiz bir şekilde Arduino IDE'yi kurup dosyanızı Arduino IDE'yi bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Zaten kurulumda bir şey yok. Next next diye hiç girmiyorum bile. Şimdi LoRa modülünü hızlıca kullanabilmemiz için çeşitli kodlar yazmamız gerekiyor. Bunun yerine ben hazır kütüphaneleri kullanmayı tavsiye ediyorum. Çünkü kütüphaneler hem işlerimizi hızlandırıyor hem de daha sağlam oluyor. Daha kaliteli denenmiş, çeşitli insanlar, kişiler tarafından da denenmiş olduğu için kaliteli oluyor. Benim kullandığım kütüphane Xref diye bir adamın yaptığı kütüphane. Şu link üzerinden indirebilirsiniz. Şu sayfa açılıyor. Şurada kod kısmı var. Kod kısmına tıklayıp şurada da altta download zip dediğinizde masa üstüne mevcut kütüphaneyi indiriyorsunuz. Bu kütüphanenin içerisinde çeşitli uygulamalar da var, örnekler de var. Hatta ESP32'ler üzerinde de örnekler var. ESP'yi merak eden arkadaşlar oradan uygulamaları da inceleyebilir. Dosyayı indirdikten sonra Arduino IDE'mizi açtığımızda şu üst tarafta taslak var. Taslaktan library ekle. Library ekleden de zip olarak ekle dediğinizde siz nereye bu kütüphaneyi indirmişseniz onu seçtiğinizde otomatikman Arduino kendi içerisine LoRa modüllerini program çalıştırabileceğimiz kütüphaneyi yüklemiş olacaktır. Tekrar açmaya başlatmaya falan gerek yok. Direkt çalıştırabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir kod yazdım. Bu kodda bir merkez noktası uzak noktaya bir mesaj yolluyor. Böyle bir uyandırma mesajı gibi. Sonra o noktadan gelen cevabı bekliyor ve gelen veriyi işleyip ekrana yazdıracak bir uygulama yapıyoruz. Şimdi ilk başta şunları zaten yazmamız lazım. Bu LoRa'nın kütüphanesini eklediğimizi gösteriyor. Sonra Software Serial'da 10 ve 11. pinleri seçiyoruz. Bunu neden seçiyoruz? Çünkü ben PCB'de buna göre ayarlamışım. Burada yani PCB üzerinde çalışıyorsanız hiçbir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bu bizim ilk göndereceğimiz uyandırıcı mesaj. İçinde hiçbir veri yok. Sadece fixaj.com verisi gidecek. Burası şimdi setup ve loop döngüleri vardır Arduino'nun genelinde. İlk bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Setup sadece bir defa çalışır ve ayarları girer. Loop döngüsü de sürekli sonsuza kadar çalışır. Sürekli baştan sona tekrar eder. Üst satırdan aşağıya doğru iner, biter, sonra bir daha üst satıra başlar. Şimdi bizim kütüphaneyi kullanmamızın sebebi sadece şu satır.
Bu satır bize direkt fixed modda 44 numaralı adrese 23 numaralı kanala bizim sinyal mesajımızı yolluyor. Şu şekilde bir sinyal mesaj yapımız var. Bu mesajı karşı tarafa yolluyor. Neden 44 ve 23 yazıyor? Çünkü biz burada üst tarafta göstereyim. Uzak mesafenin adresini 44, kanalını da 23 seçtiğimiz için. Siz burada adresi 27 seçerseniz buraya adresi 27 yazıp şuradaki 44 değerini de 27 yapmanız lazım. Bu şekilde adresleri tanımlayabiliyorsunuz. Çeşitli adresler de ekleyebilirsiniz. Yani burada bu bir tane mesaj atacak. 44 numarayı alt tarafa bir tane daha mesaj atabilir. Burada 27 adres de olabilir. Yani iki tane LoRa modülünü aynı anda mesaj atabilirsiniz. Tabi arada bir bekleme süresi eklemeniz lazım ki LoRa modülü mesajı göndersin. Yani 2 milisaniyeden sonra diğer 2 saniyeden sonra diğer mesajı da gönderebilirsiniz. Bu mesajı gönderdikten sonra şöyle bir bekleme durumuna geçiyor. Bu LoRa modülünün gelen sinyal var mı yok mu diye beklemeye geçiyor. Eğer bekleme varsa, bir sinyal varsa bu sefer gelen sinyali işliyor ve ekrana yazıyor ne sinyal geldiyse. Şimdi uzak noktaya bakalım. Uzak noktadaki bizim sistemimiz önce while döngüsü içerisinde uyku modu gibi bekleme durumunda. Hiçbir işlem yapmıyor, sadece bekliyor. Eğer LoRa modülüne bir mesaj gelirse, bizim o yukarıdaki uyandırıcı mesajımız, yani şu mesajımız gelirse gelen veriyi işliyor. Önce bir ekrana yazıyor, diyor bak bana bu mesaj geldi. Siz burada if else yapısı kullanaraktan işte şifre koyabilirsiniz. Gelen mesaj fixaj.com'dan değilse bunu hiç görme diyebilirsiniz falan, böyle işlemler yapabilirsiniz. Ya da bir numaralı adresten geldiyse şöyle cevap ver, iki numaradan gelirse şu cevap ver gibi şu data type içerisinde if else'ler ekleyebilirsiniz. Sonra gelen mesajın içerisine bebek odasının sıcaklığını yollamışız bu uygulamada. Odanın adını yazıyor, bebek odası, ve sıcaklığı da 19.2 olarak tanımlayıp 63 numaralı adrese yolluyor. Yani gelen mesajın geri gönderiyor. Burada dikkat etmeniz gereken float tipinde ben bir değer tanımlamışım. Siz burada int tipinde tanımlamak isterseniz buraya int yazın. Şuradaki değeri de 19 yazdığınızda karşı tarafa 19'u yollayacaktır. Burada çeşitli formatlarda yollayabilirsiniz. Genelde önemli olan şurada byte'da kaç karakter gideceğini önceden tanımlamanız gerekiyor. Yani 4 tanımladığımız için 4 basamaklı bir sayı gider gibi düşünün. 19.2, burada 4 tane karakter var. Noktayı da hesaba katarsak 4 tane karakter gönderiyorsunuz. Siz bu LoRa modüllerinin toplamda 58 karakter gönderme hakkı var. Biz şu an burada 19 karakter gönderiyoruz. Daha yarısından fazlası boşta. Diğer satırları da ekleyebilirsiniz.
Bu kodları sırayla Arduino'muzun birinci merkez noktamıza şunu yüklüyoruz. İkinci uzaktan kontrol edeceğimiz PCB'ye takılı Arduino'da bunu yüklediğimizde LoRa modüllerimizin parametre ayarlarını vermiş isek bizim sistemimiz başarılı bir şekilde ilk çalışmayı yapacaktır. Siz bu ilk çalışmayı yaptıktan sonra o gözünüzdeki korkuyu atarsınız ve artık kendi kafanızdaki projelerinizi rahatlıkla uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu konularda yine de yapamadığınız ve kafanıza takılan bir soru olursa bizim fixaj.com üzerinde soru cevap sayfamız var. Burada arkadaşlar bayağı bir soru soruyor. Yani 400'den fazla soru var. Hepsi de çözüldü. Gün içerisinde ben cevaplamaya çalışıyorum. Mümkün olunca yetişmeye çalışıyoruz. Arkadaşların sorularına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerin de destekleriyle daha da güzel işler yapmaya çalışırız. Biz burada sadece ürün satmıyoruz. Ayrıca ürün sattığımız ürünlerin teknik altyapısını da arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Bizim farkımız bu. N11 sayfamızda da alışveriş yaparaktan bizlere destek olabilirsiniz. Olumlu yorumlarınız bizim için çok önemli. Çünkü bizi tanımayan arkadaşlar o yorumlara bakaraktan ha, bu firma güvenilir, bu firma önceden satış yapmış diyerekten bize güvenebiliyorlar. Siz de böyle kendini geliştirmek isteyen, yani sadece ürün satmayan, sattığı ürünler hakkında teknik bilgi de verebilen bizim gibi arkadaşları desteklerseniz iyi olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.